Teknoloji Dünyasından herkese merhaba. Bu video içeriğinde beğenerek kullandığım bir haftadır elimde olan godox M bir. Şu görmüş olduğunuz cep telefonu kadar büyüklükte olan hem ambiyans aydınlatma hem de efektlerde kullanabileceğimiz R G B aydınlatmayı inceliyor olacağız. Bununla birlikte kullanılan efektleri videonun ilerleyen kısımlarında sizlerle paylaşıyor olacağım. Gerçekten çok yaratıcı şeyler bununla çıkartılabilir. Bunu isterseniz ambiyans aydınlatma olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz efektler yaratarak kullanabilirsiniz. Şimdi yaratma lafına takılmayın. Daha öncesindeki bir videomda da yine yaratmak kelimesini kullanmıştım. Bunu farklı farklı açılara çekmişlerdi. Bunu da yaratmak, yani bununla bir şeyler oluşturmak, yapmak manasında söylüyorum. Kesinlikle yaratma ile ilgili bir, e, düşüncem yok. Yani bir şeyler yapmak manasında kullanıyorum. Şimdi bunun, e, şöyle size yakından öncelikle göstereyim. Bakın şu ön tarafında paneller bulunmakta. Bu paneller üzerinde, panel üzerinde birden fazla led bulunmakta. Yani birden fazla led burada konuşlandırılmış ve bunların kontrolü bu yan taraftaki tuşlar vasıtasıyla gerçekleşiyor. Buradaki ekrandan da menüler kontrol ederek hangi özelliği kullanmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Cihazın şu kısımdan şarj etme işlemini sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca içerisinde bulunan güçlü batarya sayesinde tam iki buçuk saat çalışma ömrünü firma garanti etmiş durumda. Açma kapatma tuşu şu üst tarafta görmüş olduğunuz on off tuşu ile gerçekleştiriliyor. Bunu isterseniz bu şekilde şuradaki kısımdan bir tripoda yerleştirebiliyorsunuz. İsterseniz buradan bir tripoda yerleştirebiliyorsunuz. İsterseniz de şuradaki görmüş olduğunuz üç yüz altmış derece dönebilen ayak vasıtasıyla bir yere yerleştirip kullanabiliyorsunuz. Veya buradan bir ayak daha çıkıyor. Bunu da bu şekilde yapıp istediğiniz şekilde isterseniz kameranın üstüne, isterseniz bir tripoda yerleştirip bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunda gerçekten çok güzel efektler çıkartılıyor dedim. Efektlerin hangileri olduğunu sizlere yakından göstereyim. Şimdi bakın size cihazı şöyle yakından gösterecek olursam bu şekilde bir cihaz. Şöyle burada bir ufak ekranı bulunmakta. Ayrıca şu kısma baktığınız takdirde burada değiştirme işlemlerini, yani modlar arasında geçiş yapabileceğiniz, ayrıca şuradan dim ayarını, yani ışığın şiddeti ayarını yapabileceğiniz bir tuş bulunmakta. Ayrıca şuradaki tuş içine basılabilmekte. Üst tarafında şarj etme kısmı var. Type-C bir girişe sahip. Ayrıca buradan da açma kapatma tuşları var. Şimdi şu şekilde isterseniz ayaklı böyle konumlandırabilirsiniz. Az önce gösterdiğim gibi buradaki kısmı açarak isterseniz bir kameranın üstüne, e, veya bir tripoda da bağlantı sağlayabilirsiniz. Bakın böyle de bir ayağı var. Bu, bu arada tamamıyla açılıyor. Şimdi ben bunun modlarını size göstereceğim. Şimdi ortamdaki aydınlatmayı ben şu şekilde kapatıyorum. Sadece karşımda gördüğünüz ışıklar yanıyor.
Ben şuradan önce açma işlemini gerçekleştiriyorum. Bakın şu an sekiz bin beş yüz Kelvin, e, ışık değerinde soğuk bir renk veriyor. Bu değeri istersem aşağı doğru çekerek bakın gördüğünüz gibi rengin sıcaklığını artırdım ve iki bin beş yüz Kelvin'e geldiğim takdirde bu şekilde sıcak bir renk elde ediyorum. Şimdi ben bunun Kelvin'ini aynı şekilde yükselttiğimde bakın gördüğünüz gibi soğuk beyaz bir renk elde ettim. Şu an tekrardan sekiz bin beş yüz, e, sekiz bin beş yüz Kelvin'de. Bu arada ışığın şiddetini buradan azaltabiliyorum. Ayrıca aynı şekilde de artırabiliyorum. Şimdi modlar arasında geçiş var demiştim. Mod tuşu ortada. Ona bir kez basıyorum. Bakın burada H ve S değerleri bulunmakta. H ve S değerleri şu anlama geliyor. Işığın yoğunluğuna dokunmuyorum. Dim ayarına dokunmuyorum. Şuradaki H değerini değiştirdiğimde bakın şimdi ışığın rengi nasıl değişecek. Bakın gördüğünüz gibi farklı renk tonlarına şu an bürünüyor. Bu arada ışığı direkt olarak size, e, kameraya da tutmak istemiyorum. Çünkü gerçekten çok güçlü bir ışık. Alt taraftaki S değerini de ne kadar yukarı çıkartırsam ışığın renk yoğunluğu o kadar artıyor. Ne kadar aşağı indirirsem ışık tamamıyla beyaz bir renge gördüğünüz gibi dönüşüyor. Şimdi renk yoğunluğunu şu şekilde en, e, yüksek seviyeye seçeceğim ve buradan H seviyesini değiştirerek ışığın bakın ne şekillerde renk değiştirdiğini de sizlere göstermiş olacağım. Şimdi hatta şu karşıdaki ışığı da ben komple kapatayım. Artık gördüğünüz gibi şu an sadece bunun aydınlatması, bir de tabii ki şu karşıdaki, e, yanan şöminem bulunmakta. Bakın bunu kapattığım takdirde zaten şöyle bir şömine önümüzde görünüyor. Şimdi bunu tekrardan açtım. Bu kısmı da atlıyorum. Bir sonraki modda bakın gördüğünüz gibi farklı farklı seçenekler çıkacak karşınıza. Birincisinden başlayacağım ben. Birincisi renk değişimi. Bakın bu renk değişimi şu şekilde oluyor. Böyle değişik değişik renkleri arasında geçiş sağlamakta. Bu arada bununla sınırlı değil. Bakın şimdi şu birinci moddan birinci modun ikinci sekmesine geçiş yapıyorum. Renkler artık daha hızlı değişiyor. Birazcık daha, e, fazla değişmesini istersen üçüncü modu alıyorum. Bakın artık ışıklar arası geçiş daha hızlı oluyor. Şimdi bir sonraki moda iniyorum. İkinci moda geldiğim takdirde bakın bu böyle yıldız patlaması mı artık, ışık patlaması mı, flash patlaması mı artık nasıl adlandırırsın bilmiyorum şunu. O şekilde bir ayar. Bir, e, bunun bir diğer ikinci seviyesine geçiyorum. Bunda da daha farklı bir ışık patlaması görüyorsunuz. Flash patlaması muhtemelen. Üçüncüsüne geçtiğimde, ki bu en sevdiğim, gayet güzel bir efekt yaratıyor şöyle gördüğünüz üzere. Bir sonrakine geçiyorum. Bu da gördüğünüz gibi böyle değişken yine bir yapıya sahip ama bu sefer ışık tamamıyla sönüp tamamıyla açılıyor. Yani tam sönüp tam açılıyor. İkinci değerinde daha da hızlanıyor. Üçte artık iyice hızlanıyor. Gördüğünüz gibi parti moduna girdik şu an resmen. Bir sonraki seviye Şöyle bunu bire alalım. Bu işte şimşek çakması. Sanki dışarıda şimşek çakıyormuş gibi bir görüntü yaratıyor. Bakın şimdi. Mesela bunu bir ufak film yapıyorsanız veya bir film yapıyorsanız veya farklı bir video üretiyorsanız bunu böyle bir efekt olarak kullanabilirsiniz. Bunun ikinci seviyesine geçtiğiniz takdirde bu şekilde daha farklı bir hal alıyor. Üçüncü seviyesine geldiğinizde artık işin rengi değişiyor. Daha fazla yıldırım. Bir sonraki seviye beşinci seviye. Bakın bu benim en sevdiğim seviye, en sevdiğim fonksiyonlardan bir tanesi. Sanki elektrik gidip geliyormuş gibi bir efekt veriyor. Bunun bir sonraki kademesi birazcık daha farklı. Sanki böyle elektrik kesintisi olacakmış gibi bir efekt yaratıyor bu. Bakın bunda da aynı şekilde. Mesela şu televizyon efekti. Mesela bunun birincisini aldım. Bakın sanki kanal değişiyormuş gibi oluyor. Bu mum ışığı efekti. Yedinci efekt mum ışığı efekti. birden üçe kadar yine bunun da aynı şekilde modları var. Sekizinciye geçtiğim takdirde bu da şömine efekti. Bakın karşıdakiyle neredeyse zaten aynı değere sahip bir şömine efekti. dokuza geldiğimde bu da bu şekilde yine renkler arası geçiş yapan, hızlı ve yavaş arasında değişen bir mod. onuncu seviyeye geldiğimde bu polis arabası. Ee, üzerinde dönen şu zımbırtı neyse onun e, modu. Bir sonraki moda geldiğimde bu itfaiye. Bir sonraki ambulans. Bakın ambulansı çok gerçekçi yapmışlar. on üçe geldiğimde bu da tamamıyla müziğin ritmine göre renk değiştiriyor. Bakın şu an benim konuşmama göre aslında renk değişimi yapıyor. Sustuğum zaman gördüğünüz gibi o da durdu. Ben konuştuğumda da konuşuyor. Bu arada ortamdaki en ufak sesi bile gerçekten çok iyi algılıyor. Ses şiddetine göre ışığın da yüksekliği ve alçaklığı pek tabii ki değişiyor. <laughs> Bu şekilde gerçekten hoş bir şey. Burada bir S O S ayarı var. Bakın bu da S O S modu. Bu alt taraftaki ayara geldiğiniz takdirde de buna basıyorsunuz. altmış saniye boyunca aralıksız olarak ışık yanıyor. altmış saniye sonra kesiliyor. Şimdi efektler bu şekildeydi. Bu arada şu sekiz bin beş yüz Kelvin ile iki bin beş yüz Kelvin arasında değişen ışık yoğunluğunu da şöyle size göstereyim. Şimdi bunu iki bin beş yüz Kelvin'e kadar alıyorum. Şu gün ışığına, yani güneşin yansıttığı ışığa en yakın değere sahip ışıklardan bir tanesi ki gerçekten çok kaliteli. Godox M bir ile ilgili bu videoda bahsedeceklerim açıkçası bu kadardı. Tabii bununla ilgili çok fazla senaryo yaratabilirsiniz. Videolarınızda kullanabilirsiniz. Kesinlikle öneriyorum çünkü ışık değeri gerçekten mükemmel ve ambiyans aydınlatma olarak da kullanacak olursanız gerçekten harika sonuçlar veriyor ki videonun önceki kısımlarında sizlerle paylaştığım efektleri de gördüğünüz üzere gayet başarılı bir ürün.
Ürün hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız açıklamalar kısmında Fujifilm Shop'un sitesine bırakacağım. Hatta ürünün linkini direkt ben size oraya bırakacağım. Ürünü isterseniz oradan da detaylı özelliklerini inceleyebilirsiniz. Eğer satın almak isterseniz de pek tabii ki eklediğim linkten satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi ürünü ben gerçekten çok beğendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.